Merhabalar. Sesim geliyor mu?
Merhabalar. Sesiniz geliyor Nermin Hanım, evet. Hoş geldiniz.
Tamam. Herkese iyi akşamlar, hoş bulduk. Teşekkürler. Ben Atomy Partner Kayseri Eğitim Grubu'nun liderlerinden Nermin Pınarbaşı. Üç çocuk annesiyim. Yaşam koçluğu yapıyorum. Bu yıl Aralık ayında tam bir yıl oldu Atomy ailesine katılalı. Ben kısaca kendi hikayemden bahsetmek istiyorum. Biraz önce Beyza Poyraz da bahsetti. Ablam Yasemin Poyraz sponsorum olarak ben bu işe başladım. Beni ofise davet etti. Network işi olduğunu söylemeden cilt bakımı yapılacak diye davet etti. Damla Hanım da söylediği gibi onun olumsuz bir deneyimi olmamış ama bizlerin kendi adıma benim olumsuz network deneyimlerim olduğu için network'e karşı yani ön yargılı yaklaşıyordum. Fakat ofise geldiğimde Damla Hanım ve Mehmet Cengiz sponsorlarım, ablam Yasemin Poyraz bizimle çok güzel ilgilendiler. Cilt bakımı sonrasında network işi yaparım diye değil de ürünleri kullanırım diye işe başladım. Çünkü gerçekten çöp ürünleri almaktan yorulmuştuk. Çünkü sizin de toplantının başında belirttiği gibi ürünleri alarak, deneyimleyerek olumsuz sonuçlar elde ettiğimizden dolayı yaklaşımım tabii ki iyi değildi network'e bakış açım. Ama Atomy'nin ürünlerinin ücretsiz cilt bakımı yapması aslında güzel bir taktik network işinde. Çünkü ürünleri arkasında durması, ürünleri ücretsiz kullandırması aslında fiyatların pahalı gibi görünüyor olmasının altında uygun fiyat, uygun kalite gerçekten. Çünkü çöpe atacağımız ürünler yerine gerçekten kaliteli ürün alarak hem cildimize yatırım yapıp hem de cebimize yatırım yapmış oluyoruz. Bu anlamda ben ofisten ayrıldığımda network işine sıcak bakmıyorum derken yolda üyeliğimi gerçekleştirdim. Ve Damla Hanım'ın anlattığı gibi iki koldan ekibimi büyütmeye başladım. Ve gerçekten de ekibimizde şu an çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. İyi ki Atomy diyorum ben de. Bugün ben de sizlere Spot Out Serum ve Spot Out kremi anlatacağım izin verirseniz. Ben ekranımı paylaşabilirim buradan.
Tamam, paylaşın Nermin Hanım.
Absolut gözüküyor mu? Şu an paylaşıyorum.
Şu an bende Hongsan'dan gözüküyor hala. Ekran paylaş dediniz mi?
Evet. Hı hı, evet.
Bir saniye.
Şimdi gözüküyor mu?
Şimdi evet geldi.
Çok güzel. Bildiğiniz üzere cilt bakımı ürünleri ağırlıkta Atomy'de revanş görüyor. Tabii ki gıda takviyelerimiz de var ama bizler bayanlar olarak şu an erkek danışanlarımız da ofiste gerçekten cilt bakımına çok rağbet gösteriyorlar. Ben de burada şimdi Spot Out Serum'dan başlayarak ürünü anlatacağım. Spot Out Serum cilt aydınlatma kökenine çok güzel cevap veren bir ürün. Aynı zamanda krem de aynı şekilde. Şöyle ilerleyelim. Evet. Serum dediğimiz gibi bir sanat. Bütün lekelere out diyen, Photoshop etkisi yapılmış gibi aydınlık ve temiz bir cilde sahip olmamızı sağlayan güzel bir ürün. Doğadan elde edilen etkili bileşenleriyle Atomy'nin üst düzey cilt bakım teknolojisiyle buluştu. Atomy cilt biliminin son noktası olan selektif aydınlatıcı kod ile cilt aydınlatma kökenine cevap veren 5 adet kliniğin buluşmasıyla oluşan 6 adım cilt aydınlatma mekanizmasının şaşırtıcı aydınlatma etkisiyle sanki Photoshop yapılmış gibi cildimize bakım yapan güzel bir ürün. Ben burada şundan da bahsetmek istiyorum. Şu an sosyal medyada da bizim danışanımız olarak reklam yüzü olarak da kullanılıyor Ali Bey. Biz burada Ali Bey'in cildinde Absolut setle beraber Absolut pigmentleri çok gördüğünüzden daha da koyu bir renge sahipti. Ve cilt gün geçtikçe güzel bir şekilde sonuca ulaştı. O da çok mutluydu. Hatta çok komik bir anımız da var. Deprem olduğunda o dönemde deprem oluyordu. 5. ay, 6. ay gibi falan olması lazım. Herkes evindeyken Ali Bey <laughs> cilt bakımı yok, cilt bakımı yaptıracağım diyerek ofise gelmişti. O kadar etkili olduğunu kendi de deneyimlemişti. Cilt aydınlatma konusunda Absolute Spot Out'un yaklaşımı cilt aydınlatıcı serum deniliyorsa cildin tonundaki o koyuluğu, temel nedenini bilip uygun bir cevap veriyor. Yani o kadar ileri bir teknolojiyle üretilmiş ki ürün direkt hasarlı bölgeye işlem yapıyor ve diğer yerleri de dengeli hale getiriyor. Cildin aydınlatması konusunda 6 adımdan oluşuyor bakımı. Birinci adımda cildin tamamında aydınlatma gerçekleştiriyor. İkinci adımda melanin oluşumunu önlüyor. Üçüncü adımda melanin fermente aktifleşmesini engelliyor. Siyah renk melanin oluşumunu engelleme, kırmızı sarı renk melanin oluşumunu hızlandırıyor. Bazı ciltler kırmızı, bazı ciltler sarı olduğunda dördüncü adımda burada melanin oluşumunu hızlandırarak sağlıyor. Beşinci adımda ise oluşan melanin renk bakımı dönüşüm periyotlarında bakım ile renk durulmasını önlemeye yardımcı oluyor. Altıncı adımda ise zamanla ortaya çıkan cilt kararma bakımında yardımcı oluyor. Yani direkt Photoshop etkisi yaratıyor diyebiliriz. Cilt aydınlatma konusunda Absolute'in düşüncesi cilt stresi, melanizm, zamanla ortaya çıkan cilt değişiklikleri, cilt tonundaki renk farklılaşması, koyulaşması, bu tarz şeyleri benek, çil, eritema, ölü deri gibi cilt tonu karanlık ve karmaşık bir yapıya sahip olan ciltlerde tamamen cildi parlak ve sağlıklı görünüme kavuşturuyor. Selektif aydınlatıcı kodu ile cildin nemlenmesini, aydınlanmasını sağlıyor. Dahası zamanla ortaya çıkan cilt kararmasını iyileştirerek cildin yüzünün tamamını parlak ve canlı gösteriyor. Gerçek bir aydınlatma sağladığı için de bunu ev devam ürünü olarak aldığımızda mesela şimdi biz eğitim ofisinde ücretsiz cilt bakımı yapıyoruz, evet, ama devamında ürünleri evde alıp kullanıldığında makinalarla yapılan işlemler kadar hızlı sonuca ulaşabiliyoruz. Bu da ev devam ürünü olarak alınması gerektiğini özellikle burada belirtmek istiyorum. Ve sonuçlarını gözle görülür bir şekilde görebiliriz. Spot Out estetik olarak o kadar güzel bir şişeye sahip ki görenler zaten ilk etapta ürünlerin estetik görüntüsü onları çok etkiliyor. İçerisinde etil askorbil asit, alfa isabol bolol var, meyan kökü özü var. Ürünün gramajı 40 milim olup bu ürünü sabah akşam kullanılması aslında içerinde yazıyor ama biz bunu gündüz kullanımına uygun bulmuyoruz. Çünkü ultraviyole ışınlarına, güneş ışığına maruz kaldığı zaman lekelenme yapabileceğini düşündüğümüz için gece bakım seti olarak kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Eğer ki kullanırsanız da iyi bir, tabii biz kendi ürünümüzü tavsiye ediyoruz. Ultraviyole güneş koruyucu kremlerimizle bunu sürerek dışarı çıkabilirsiniz. Evet. Burada altı adımda içeriğinden bahsediyor. Birinci aşamada şöyle şurayı bir kısaltayım, görünmüyor çünkü. Saniye. Birinci adımda cildin tamamını aydınlatma gerçekleştiriyor. Selektif aydınlatıcı kodu ile. İkinci adımda melanin fermente oluşumunu önlüyor. İçerisinde bulunan Bisabolol içeriğiyle. Üçüncü adımda melanin fermente aktifleşmesini engelliyor. İçerisinde bulunan meyan kökü özüyle. Dördüncü adımda siyah renk melanin engel, kırmızı sarı renk. Bu cildimizde oluşan işte dediğimiz gibi bazı ciltler kızarıyor, bazı ciltler sararıyor. Özellikle atopik alerjisi olanlar ya da alerjen cilde sahip olanlar için cilt parlaklığını artırıyor. Boynuzu katman yumuşamasıyla temel melanin pigment yatıştırma özelliğine sahip. Burada da wintergreen yaprağı özü bunu sağlıyor. Zamanın geçmesiyle 6. aşamada oluşan cilt koyulaşması, soluklaşmasını iyileştiriyor. Burada da kornizon içeren bitkisel karışımla bunu sağlıyor. Burada cildin tamamını aydınlatan temel teknoloji ve temel bileşenlerden bahsedecek olursak selektif aydınlatıcı kodu iki alanda inceleyebiliriz. Cilt selektif teknoloji ve aydınlatıcı kodda içerisinde bulunan dorbin pitia özü, filtre edilmiş sıvı yosamit, lupin proteini, lupin çiçeği içeriğiyle cilt zamanla işte parlaklığını edebiliyor. Ölü deri, kuruluk, yağ bezisi, leke, sarkma, koyulaşma, soluklaşma, elastikiyet kaybı, nazobiyal çizgilerini bu içerisindeki bileşenlerle yüzün nemli olmasını, parlak olmasını ve sıkılaşmasını sağlıyor. Evet. İkinci aşamada da melanin fermentesinin oluşumunu önlemek. Burada içeriğinde bisabolol bulunan Candida trident özütlenen doğal madde olarak cildin pigmentasyonuna neden olan melanin sentez fermentesi tirozinaz oluşumunu önleyerek melanin fermentesinin oluşmasını engelliyor. Yani burada cilt rengini dengeliyor. Doğal parlaklık ve bir cilt elde ediyoruz. Kandida bitkisini çoğumuz cilt kremlerini kullandığımızda aslında yabancı olmadığımız bir bileşen oluşan bir bitki. Bu çaylarda yetişen kandela ağacının kabuğundaki bisabolol içeren eskiden beri bu tıpta kullanılan işte bitki kozmetiği olarak geçiyor aslında. Cilde parlaklık veriyor ve doğal rengine kavuşturuyor. Üçüncü aşamada melanin fermentesinin aktifleşmesini önlüyor. İçerisinde bulunan meyan kökü özü, doğal köken bitki bileşeni olan meyan kökü özünün içerdiği aydınlanma bileşen glabridin öndeki iki aşamaya rağmen oluşan tirozinazin aktifleşmesini engelleyerek melanin senteziyle ilk aşamayı önleyip pigmentasyon yani cildimizde oluşan o benek ve çili hafifletmeye yardımcı oluyor.
Dördüncü aşamada ise siyah melanin oluşumunu engellemek, kırmızı sarı melanin oluşumunu hızlandırmak için içerisinde bulunan etil askorbik asit. Bu aslında C vitamini yönünden cildimiz beslenmesi, dıştan beslenmesi gerektiği için etil askorbik asit C vitamininin oksitlenme istikrarsızlığını destekleyen C vitamini türevi diyebiliriz. Bu da aynı şekilde cildin tamamen parlak ve sağlıklı görünmesini sağlıyor. Cilt pigmentini dengeliyor. Beşinci aşamada oluşmuş olan melanin incelme ve dönüşüm periyotlarında bakım ile pigmentasyon önleme. Bu da beta hidroksit asit, Wintergreen yaprağı özü. Bu yaprağın özünde bulunan beta hidroksi asit bileşeni olan doğal bitkisel salisilik asit peeling bileşeni uzun süreli ölü derilere bakım yapıyor. Çoktan oluşmuş olan melanin pigmentlerini inceltiyor. Cildimizin işte cilt bariyerlerimizde o incelme olduğu için aslında cildi kalınlaştırarak cilt tonunu eşitliyor. Altıncı aşamada zamanla ortaya çıkan cilt koyulaşması bakımı. Burada şunu söyleyebilirim. Dışarıdan işte güneş ışığının etkisi, sigara içmek, yaşın getirmiş olduğu ciltteki koyulaşmayı iki aşamada ilimiskin ve karnozon şeklinde ikiye ayırarak bakımı yapıyor. İlimiskin patentli ham madde olarak protein metabolizma aşamasından oluşan yaşlanma pigmenti olarak bilinen lipofuskin oluşumunu azaltarak pigment oluşumunu önlüyor. Benek ve çilleri hafifletmeye yardımcı oluyor. Karnozin ise yağ, şeker, protein çözülmesinden kaynaklı aldehit oluşumunu azalttığından cildin koyulaşmasını önleme işlemini görüyor. Burada da kullanıcıların değerlendirmelerine baktığımızda aslında Atomy gerçekten %100 başarı elde ettiğini görüyoruz. Kullanıcıların cildimi değiştiğini hissettim. Kullandıktan sonra cilt tonumun bir kat daha aydınlandığını hissettim. Cilt tonum bir kat daha gençleşti ve nemlendi. Cildimin ışık saçtığını hissediyorum. Cildimin daha parlak olduğunu hissediyorum. Koyulaşmaya iyi geldiğini hissettim. Beneklerde iyileşme olduğunu hissettim ve en sonunda üründen %100 memnun oldum diyerek anketi tamamlıyoruz. Spot Out kremin içeriği de serumla hemen hemen aynı arkadaşlar. Burada tekrardan bu içeriklerden bahsederek sizleri yormak istemiyorum. Ama Spot Out kremin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ürün yeşil çay suyu, pitaya özü, nikotinamid alfa bolol içeriyor. Şişesi gördüğünüz gibi çok şık. Kremin yoğunluğu çok güzel ve 50 milim.
Burada krem cildin tamamını aydınlatan temel teknoloji ve temel bileşenlerde selektif aydınlatıcı kod ile melanin fermentesi oluşumunu cildin sorunlu bölgelerini tıpkı serumdaki gibi hasarlı olan bölgeyi direkt iyileştirerek cilt tonunu dengeliyor. İkinci aşamada melanin fermentesi tirozinaz oluşumunu engelliyor. Burada da Candida tri özütlenen doğal madde olarak cildin yine pigmentasyonuna neden olan melanin sentez fermentesi yani renk pigmentlerindeki hasarlı olan melanini tamamen dengeye getiriyor. Doğal bir parlaklık ve cildin rengine özüne döndürüyor. Melanin fermentesini üçüncü aşamada aktifleşmesini önlemek. Burada glabridin denilen faydalı meyan kökü özü, doğal köken bitki bileşeni olan meyan kökü özünün içerdiği aydınlanma bileşeni glabridin öndeki iki aşamaya rağmen oluşan lekeleri sentezleyerek ilk aşamada önleyip pigmentleri, ciltteki benek ve çilleri hafifletmeye yardımcı oluyor. Dördüncü aşamada da yine aynı şekilde niasinamid denilen içerikle aydınlatma fonksiyonu temelli ana bileşeni, aslında burada vitamin B3 olan niasinamid bu oluşan ciltteki tamamen iyileştirerek pigmentini parlak ve sağlıklı görünümünü sağlıyor. Burada cilt yüzeyinden bahsetmiş grafikten. Burayı geçiyorum. Ve beşinci aşamada epidermis dönüşüm periyotları hızlandırmasıyla cilt aydınlık ve cilt kalınlığı gelişimi. Biraz önce serumda da söylediğimiz gibi cilt sebumlarında incelme başladıktan sonra yaşlanma ve dışarıdan aldığımız ya da güneş ışınlarından, yanlış ürün kullanımından, cilt sebumlarında incelme olduğundan dolayı cildi kalınlaştırarak içerisinde bulunan civan perçemi özüyle cilt tonunu eşitliyor. Epidermis yenileme ile cilt tonunda parlaklık ve cilt kalınlığı bakımını yapıyor. Foto yaşlanmayı önleyerek renk tonunu ayarlıyor. Serumla birlikte kullanıldığında güzel sonuçlar aldığını danışanlarımız üzerinde gördük. Altıncı aşamada ise foto yaşlanmayı önlüyor. Pigment önleme etkisiyle anında cilt tonunu yükseltiyor. Fotoğraflarda gördüğünüz gibi krem içerisinde IBR, TCLC uygulama yapılıyor. Kremi şimdi fotoğrafta bir kısmını görüyorsunuz. Bir taraf koyu, bir taraf aydınlık. Kremin sürüldüğü taraf ile sürülmeyen taraf arasında ışığa maruz bırakıldığında renk ölçülmüş. Cilt parlaklığı artırıldığı ve kırmızı görünümün azaldığını görüyoruz. Çünkü bir taraf aydınlık, bir taraf karanlık görünüyor. Aydınlık görünen taraf serum ve kremin kullanıldığı alan. Tabii ki bunu ışıkta daha net görebiliyoruz. Anında aydınlatıcı etkili kırmızı renk görünümü tamamen yatışmış ve ana rengine dönüştürülmüş oluyor.
Spot-Out krem ipeksi bir yapıya sahip, yapışkan olmayan, içten dolup taşan nemlendirme özelliğine sahip. Aydınlatıcı, besin içeren, yağ içeren, nem içeren bir ürün. Ve hızlı bir şekilde cilt emilim sağlıyor. Hacimli jel ağı, hidromaske etkisi var. Cilt fit nemli polimerin nem kaybını önlüyor. Mikro nemli kapsülün nem faktörü iletimiyle cildi doğal bir görünümü kavuşturuyor. Kore, Kolmar tarafından talep edilen Absolut aydınlatıcı krem, ultraviyole ışınlarından kaynaklanan tahriş olan ciltleri yatıştırma, parlaklık ve cilt tonu aydınlığını geliştirme yönünde yardımcı bir ürün olduğuna karar veriyor ve diğer ürünler gibi bu da ödül almış ürünler arasında. Burada da aynı şekilde ciltte zamanla oluşan işte çil ya da güneş ışınlarına maruz kalan cildin kullanıldıktan sonraki son halini görüyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım katkı olmuşumdur. Herkese iyi seyirler diliyorum.